Kabine bugün, bugün Ahlat'ta toplanıyor ve masada zaten üç tane kritik başlık var.
Evet. Evet.
Sayın Afşin, hemen aktaralım. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli dördüncü yıl dönümü nedeniyle bugün Bitlis'in Ahlat ilçesinde toplanacak. Geçen yıl aynı dönemde yine Ahlat'ta toplanan kabinenin gündeminde ise terörsüz Türkiye süreci, Gazze'de yaşanan insani kriz ve memur maaş zammı var.
Evet, bugün onu yazıyor. Ahlat'ta kabine toplantımız var. altı yüz doksan tabii Malazgirt Zaferi de çok önemli bir olay yani.
Evet. Ve Milli Park'ta vatandaşlarla buluşacak olan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Salı günü Malazgirt Meydan Muharebesi Tarihi Milli Parkı'nda vatandaşlarla buluşacak değerli izleyenlerimiz.
Türklük Bence orada en güzel başlık memur maaşı <laughs> ve emekli maaşı. Bence hayatının duasını almak, alabileceği bir konu Sayın Cumhurbaşkanım.
Hepsi çok önemli başlıklar aslında ama işte
Bence bu memurlara e, verilecek, yine söylüyorum, her ücret ekonomiye tekrar döner. Çünkü harcayacak para arıyorlar. Tabii bütçemiz standartları dahilinde devlet bütçesi önemli. Tabii ki gönülden her şeyi vermek istiyorsunuzdur ama e, sahada milletvekilleriniz inşallah, bakanlarınız pazarda dolaşırsa haklılığımız biraz ortaya çıkar diye düşünüyorum.
evet.